Selamlar. Nefertitiniz geldi diyelim. Evet neflerim. Çekimlerde bugün geç kaldık. Özür dileriz. Şöyle söyleyeyim. Evliliğinde sorunlar olan kişiler varmış neflerimin ricası. Ee, neden eril veya dişil ortak bakımdır ona göre. Neden aramızda hep sorun çıkıyor, hep kavga çıkartıyor, bize bir gün yüzü göstermiyor diyorlar. Bu kişi, e, ben şöyle söyleyeyim, siz yine kendinize göre alın. E, üç tane eril bir dişilin peşine düşmüş. Bu dişil geç, genç birisi ve çok sakin birisi. Amacına ulaşmak için her şeyi yapar. Bu üç tane erilin boynuna ipini geçirmiş, kukla gibi oynatıyor. Bu üç kişi bunun peşine düşmüş. Ne olacak? Buna ulaşamayınca eve gelince sorunlar çıkaracak. Kavga çıkaracak. Çocuk yüzünden kavga çıkaracak. Yani bu kişiler ee, yani neyse şey derdine düşmüşler. <laughs> Ya ne demeli neflerim? Yani bu sorunlar bundan kaynaklanıyor. Bu kişiler bunun arkasına düştüğü için e, ulaşamadığı hedefe bu sefer gelip evde hıncını çıkarıyorlar.